Hepinize merhabalar, ben Merve Engin. Bugün Livik haritasında oynayacağız. Birinci olabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Pro değilim. Olamayabiliriz de. Evet. Şöyle Vengen'e doğru bir iniş yaptım. Acemi olduğum için birazcık <laughs> kalabalık ortamlardan uzak atlıyorum. Şöylesine bir inelim. İnşallah kimse yoktur. Aha da bir kişi iniyor. Yedim seni. Seni yedim de adam akıllı ondan önce atlamam lazım. Ay senin Allah cezanı vermesin ya. Atladığı yere bak ya. Hemen bir silah vereyim misin? Yok, evet, bombayla döveceğim adamı aynen. Öldüreceğim. Ne? Hiç yoktan. Oo, 4x. 4x benim şunda lazer. Bir de silah. M762 hayat kurtarır. Oo, hemen yenileyelim şöyle. Oo, sıkar. Bak. Evet kardeşim. Neredesin? Karar verdim. Kar 98 alacağım bundan sonra. Yani keskin nişancı falan. İlla diyor ki gel ayağıma. Aç 3. Bir de geçen oyunda yani o adamı nasıl gözümden kaçırdım hala haberim yok. Aha. Karşı gibi ne adamsın sen? Sen karşı gibi ne adamsın? Anam. Dur. Şunu da al. Ha. Bu da elim ayağı. Evet. Arkadaş bu adamın sesini alıyorum ama nereden aldığıma dair hiçbir fikrim yok. Kardeşim bak bekletme. Daha lootlanacağım. Alana gireceğim. Oha gördüm seni.
Selamun aleyküm.
Yallah. Lobiye. Bakayım o ne almış? Hani? O M4'ü var. Güzel. Çok iyi. Ah bir de merdivenleri inebilsem var ya. Buraya girdik mi? Yok. Şunu alayım. Belki kar falan bulurum. Aha. Drop nerede? Nereye atıyor lan bu drop? Kaç bu? 150. Koş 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 koş. Koş arabaya koş. Şurada bir araba vardı. Arabanın olduğu yer neredeydi ya? Heh, şurada. Oo, alan da geliyor. Çok iyi. Harikasınız.
İnşallah kimseye görmem. Hadi ya, bir şey nerede? Uuu. Uuu. Bunu buraya kodlayamam. Neyse. Selamun aleyküm. Allahu Ekber. Adır sana yar etmem. Çok atarlan. Oha ya, dur içine soksaydın drop'u kardeşim. Az olmuş böyle. Avuk alacağım bu arada. Avuk. İnşallah bir keskin nişancım vardır. Derken yokmuş, harika. Ben arabama geri döneyim. Her an patates olacak gibi hissediyorum. Hemen şurada bir yerde ev boş gibi duruyor. Aa, biri var. Ama o. Ah, karşı. Allahu Ekber ya. Ay, nerede bu adam ya? Alanı. Ay arkadaşlar, of. Allah'ım ya. Öf. Kök söktürdünüz ha. Allah'ım ya. Şurada bir can fullleyelim. Adam akıllı bir ilaçları falan bulalım. Çantada yer kalmadı. Evet. Şunlardan iki tane basalım. Yer açılsın. Aha. Ah gitti, öbür tarafa gitti. Buradan geçecek sandım. Bir tane daha bas şundan. Ne yap?
Aa, bir an kasıldı ya, maç bitti sandım o. Allah seni ne yapmasın be. Bu arada tek kişilik şeyde oynuyorum. Yani gruplara karşı oynamıyorum. Çünkü maçın başında da söyledim. Usta birisi değilim. Oyunun profu da değilim. Her an ölebilirim. Daha yeni oynuyorum oyunu. Ve çok da sık girmiyorum. Yani videolar için sadece giriyorum. Bir de antrenman olsun diye giriyorum. Allah'ın salana bakar mısın? Şu drop'u ne yapmış? Aha, biri daha girdi. Ayak sesi aldım kardeşim. Beni uyutamazsın. Ayak sesi aldım. Ananı. Allah inandırsın. Aa! Ha yok. Oha, arabayı çaldı zannettim. Ah. Ben niye oraya doğru gittim ki? Arabayı orada zannettim. Allah'ım ya. Arabaya da girmem lazım mecbur. Çünkü daha... Uuu, abo, o adamı yemişler. Çok güzel. Ne yapsam, çok ortadayım şu an. Her an birisi dank diye kafama geçirebilir mermi. En iyisi bundan sonrası yürümek. Büyük ihtimal. Ben arkamdan korkuyorum. Çünkü az önce bir ses aldım orada. Yanlış almadıysam eğer. Kimse var mı? Dur gel bakayım. <laughs>
Ne kadar komik.
Ay, çok şey oldum. Stres oldum. Sekiyor ya. Ama var ya, bir şey diyeyim mi? Çok güldüm, ağlayacağım. Kesin ağlayacağım. Bak konuşamıyorum. <laughs> Anam. Oraya verdi alanı. Harika. Evet. Ne yapayım? Çok ortadayım. Aha o. Of. O. Aha, şurada biri vardı.
Bir şey diyeyim mi? Keskin nişancım olsaydı garanti almıştım. 2 kişi orada gördüm. Bir de ben varım 3. Geriki kalan 5'li nerede hiçbir fikrim yok. Ama büyük ihtimal ilerideler. Burada etrafında biri olduğunu düşünmüyorum. Olsa şu an zaten sıkmışlardı. Ben şuraya bir girmek istiyorum abi. Çok da dibe yaklaşmayacağım. İğne deliğinden vuranlar var ya. Çıldıracağım. Hıçkırık tuttu. <laughs> Şunu bir basalım. Şunu da at artık. Heh. 4. Bir kişi nerede? Tamam. <laughs> Olay anlaşıldı. Güzel. Şimdi ne yapalım? Sürünsek mi? Sürünerek ilerleyeceğim ben biraz. Kimin yakaladım seni? Ya onu nasıl alamam? Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Aldım. Bir şey diyeyim mi? Abo 3 kişi kaldım. Ya inşallah kazanırım. İnşallah alırım bu maçı. 8 leş. 8 leş. Hayatımın rekoru şu an Allah'ım. Abi ölmek istemiyorum ben ya. 2 kişi kaldı. O 2 kişinin birbirini... Ah. Biraz dinlenip kendimi toparlayacağım. Şunların içinden gitmeye çalışacağım. Şimdi şu yukarıda biri kalmadı. Onu ben aldım. Korktuğum kısım sağ taraf. Ama karşıdan da korkuyorum. Bu yüzden şimdi sürünsem ayrı bir dert, sürünmesem ayrı bir dert. Nasıl ayrı bir dert? İnşallah birini gözümden kaçırmıyorumdur. Kaçırıyorsam sıkıntı. Of of. Nereye verdin alanı ya? Aha, ayak sesi aldım. Ayak sesi aldım, ayak sesi aldım, ayak. Duydum, şu evde birileri var. Camda duruyor. Üf. Aa, sadece o kalmış. Sadece o kalmış. Çok güzel.
İçinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Evet, çok başarılı bir atış yaptım. Gerçekten çok başarılı bir atış yaptım ya. Kendi bombam bana sekti be.
İnşallah yanıyorsundur. Yandı bence. Aa, arkadaşlar çok heyecanlandım. Gün yüzüne çık, gün yüzüne.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ya hayır ya. Hayır ya, hayır. Oh. <laughs> Çıldıracağım. Ya gene alamadım.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Yine alamadım. Ya ben o bombayı niye orada sektiriyorum, delireceğim. Evet arkadaşlar. İkinci maçımıza da galibiyeti alamıyoruz. Üzgünüm ve sinirliyim. Çünkü orada eğilmem lazımdı. Eğilseydim kesin beni vuramazdı. Heyecandan bak hala bak. Bak baba, elim ayağım titriyor. Ama yapacak da bir şey yok. Sağlık olsun. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu yeni izleyen kardeşlerim lütfen kanala abone olun. Videoyu da beğenin. Hızlı bir artış gösterdik kanalda. Umarım daha da hızlı olur. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.